Herkese merhabalar. Kimimila'dan Damla ben. <clears throat> Yine üç güzel kartımızla beraber haftaya keyifli bir başlangıç yapacağız. Evet, bakalım bu haftanın konusu neymiş? <clears throat> Evet, karar verme zamanı. Bu hafta çelişki duyduğumuz konularda, iki arada bir derede kaldığımız konularla yüzleşeceğimiz, artık bir karar ver diye bazen evren tarafından sıkıştırılacağımız, ya ben ya o diye ani çıkışlarla karşılaşacağımız bir hafta olacak. Bu hafta yukarıdan mesajlar isteyebilirsiniz, teyitler isteyebilirsiniz ama büyük ihtimalle birçoğunda yalnız kalacağız. Çünkü artık kendi gücümüzü elimize alıp kendi gönül rahatlığımızla, kendi vicdanımızla, kendi değer yargılarımızla karar vermeyi öğrenmemiz gerekiyor. Evet, peki bunu yaparken neden yardım alabiliriz? Bunu yaparken doğadan yardım alabiliriz. Doğayla iç içe kalabiliriz, meditasyon yapabiliriz. Kendi doğamızla buluşabiliriz. Benim özümde ne var? Benim özümün titreşimi hangi karara daha yatkın? Benim özüm hangi kararı daha kolay bir şekilde hayatına ekleyebilir diye sorularla kendi içimize ya da doğaya dönerek cevapları daha kolay bir şekilde alabiliriz. Peki böyle olursa ne olacak? Hazır mıyız? Açalım bakalım. Böyle olursa besleneceğiz. Böyle olursa dengeye varacağız. Böyle olursa bedenen de bir takım rahatsızlıklardan arınıyor olacağız. Belki bu ara bir takım öksürükler, bir takım ses kısıklıkları, kronikleşmiş bir takım rahatsızlıklarınız vardır ve aslında bu rahatsızlıklar da size artık karar ver diyordur. Dolayısıyla biz bu kararı kendi özümüze dönerek verirsek eğer bu kronik rahatsızlıklardan da çok daha rahat bir şekilde ayrılıyor olacağız. Evet, bunlar bu haftanın kartlarıydı. Gelelim bu hafta gerçekleşecek olan etkinliklere. Ayın 7'sinde sevgili Fatoş bizde sevgi şifanın anahtarıdır konu başlığı altında çok keyifli bir çalışma yapacak. Sevgiyi beraber tanımlayacağız. Sevgiyle alakalı alıştırmalar yapacağız. Akşam saati olacak olan bir çalışma olacak. 19 ila 21 saatler arasında olacak. Detaylar zaten YouTube'daki bir başka videoda var. 10-11 Haziran'da biliyorsunuz Haydarpaşa'da kitap günleri var. Ben de saat 11'de ayın 10'unda ve 11'inde orada olacağım. Yolculuk kitabını imzalıyor olacağım. Biliyorsunuz yolculuk kitabı bir trenle geçiyor. Kitabın kapağında bir tren var. Dolayısıyla ilk imza günümünde Haydarpaşa Garı'nda yapılıyor olması benim için çok mutlu bir mesaj oldu. Çok güzel bir teyit oldu. İnşallah sizler de gelirsiniz. Sizlerle de tanışırız. Şimdilik bu kadar. Keyifli bir hafta olsun. Görüşmek üzere. Işık ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.